Hepinize sevgiler arkadaşlar. 16-22 Mayıs haftası Kova ve yükselen Kova burçları neler bekliyor, bunlardan bahsedelim. Hiç şüphe yok ki haftaya damgasını vuracak etkileşim arkadaşlar 16 Mayıs tarihinde Akrep Burcu'nda gerçekleşecek ay tutulması olacak. Sizin için ekstra önemli tabii ki. Hani sabit nitelikte bir burçta oluyor. Siz de aynı şekilde sabit nitelikte bir burçsunuz. Şimdi ay tutulmaları astrolojik olarak hani çok güçlü dolunaylar gibi düşünmemiz gerekiyor. Ve hayatlarımızda böyle geride bırakmamız gereken eskimiş, köhnemiş, sıkıntı, sorun yaratan bir takım durumlar, kriz yaratan meselelerin artık çözülmesi, yeni başlangıçlara kendimizi hazır hale getirebilmek yönünde bir etkisi var ay tutulmalarının. Akrep Burcu'nda olduğu için bu ay tutulması, yani ayın kendisini rahat hissettiği bir yer değil Akrep Burcu. Duygusal anlamda biraz böyle huzursuzluklar verecektir bize. Diğer taraftan tabii ki Akrep Burcu teması içerisinde duygusal huzur meselesi olduğu için hani bir takım krizlerle mücadele etmek zorunluluğu da ön plana çıkıyor aslına bakarsanız. Şimdi Akrep Burcu siz Kova burçları adına iş ve kariyer gündemlerinizi ifade eden alan arkadaşlar. Bu alanda bir tutulma olması belli ki işiniz ve kariyerinizle alakalı olan konularda bir takım krizleri yönetmek durumunda kalacağınızı gösteriyor. Burada özellikle şu anda farkında olmadığınız bir takım sıkıntılar ve sorunlar da gündeme gelebilir. Ve tabii ki ay tutulmaları çift taraflı çalıştığı için bir tarafta tabii ki kariyerle alakalı bir takım krizlerle mücadele ederken diğer taraftan da eviniz, aileniz, beraber yaşadığınız eşiniz olabilir, çocuklar olabilir. Oradaki dengeyi de iyi korumaya çalışmanız gerektiğini de gösteriyor aslına bakarsanız. Burada iş ve kariyerle ilgili gerçekten yeni değişimler söz konusu olabilir. Yeni iş fırsatları gelebilir. İşiniz sona erebilir. Başka bir yerde başka bir iş bulmak durumunda kalabilirsiniz. Bunu şehir anlamında söylüyorum arkadaşlar. Belki bulunduğunuz şehirden artık sıkıldınız veya hani işsiz kaldınız bu şehirde. Farklı bir alana gidip artık biraz daha şartları ve koşulları ona adapte etmeye çalışmak yönünde etkiler ortaya çıkartabilir. Yani hayatınızı gerçekten ciddi bir şekilde değiştirebilecek gelişmelerle birlikte gelebilir bu tutulma sizlere. Diğer taraftan tabii ki çift taraflı, diğer taraftan düşünürsek belki <clears throat> zaten hani taşınmayı planlıyorsunuz, farklı bir yere gitmeyi planlıyorsunuz. Bu farklı yere gittiğiniz zaman hani işinizi de otomatikman değiştirmek zorunda kalabilirsiniz gibi bir durumdan bahsediyoruz aslına bakarsanız. Yani bu süreçte, yani bu tutulmayla birlikte başlayacak süreçte en azından önümüzdeki bir aylık dönemde işiniz, kariyeriniz, yaşamış olduğunuz yerler, şartlar ve koşullar bir takım değişimlere uğrayabilir. Şimdi bu tutulmanın en iyi yanlarından bir tanesi Mars ve Neptün'ün pozitif yönlü desteği var arkadaşlar. Mars ve Neptün içinde bulunduğumuz dönemde Balık burcunda ve hani sizin parasal kazanç alanınız burası. Mars ve Neptün'ün pozitif yönlü destek sağlıyor olması gerçekten işiniz ve kariyerinizle ilgili yeni bir takım fırsatları ve girişimleri de aslında ifade ediyor durumda. Yani bu kriz olarak karşınıza çıkabilecek kariyer dönemleri veya süreçlerinin finansal anlamda sizi belki de destekleyecek ve iyi ki bu kriz çıkmış, bundan dolayı böyle bir değişiklik Yaptım, şimdi daha fazla para kazanıyorum diyebileceğiniz bir unsuru aslında destekliyor durumda olacağını söyleyebilirim. Plüton'un pozitif yönlü bir desteği var. <clears throat> Plüton içinde bulunduğumuz dönemde Oğlak Burcu'nda pozitif yönlü desteğinin olması, hani için için sizde endişe ve sıkıntı yaratan, sizi korkutan, manevi anlamda huzursuzluk yaratan meselelerin artık çözüleceğini, hani buradaki dönüşümün hani psikolojikman sizi rahatlatan etkilerle birlikte gündeme gelebileceğini aslında gösteriyor. Diğer taraftan Satürn'ün arkadaşlar stresli bir etkisi var bu tutulmaya. Satürn Kova burcunda, sizin burcunuzda. Dolayısıyla bu işiniz, kariyeriniz veya yer değişikliği, işte mevcut bulunmuş olduğunuz şehir veya işte mahalle de olabilir, ev de olabilir. Bu değişikliği yaparken bazı kaygılarınızın olması veya karar alırken hani çok da hızlı karar alamayacağınızı veya ne bileyim o işi değiştirirken çok fazla sorgulayacağınızı, evdekilerle mücadele ederken evdekilerin mesela ona itiraz etmesini, sizin bunu yönetirken biraz böyle kendinizi baskı altında hissetmeniz durumunu ifade edebilir. Yani günün sonunda o değişim gerçekleşecek. İşse, kariyerse, yerse, evse, şehirse bu gerçekleşecek. Buralarda o değişime kendinizi adapte etmeye çalışmanız ve o endişe duymuş olduğunuz, kaygı duymuş olduğunuz, belki korktuğunuz meselelerle yüzleşmeye çalışmanız sizin için daha büyük bir fayda sağlayacaktır. Çünkü zaten tutulmayla geldiği için bu değişim gerçekleşecek arkadaşlar. Bunun lamıcımı yok, öyle diyorlar değil mi? Lamıcımı yok. Bu gerçekleşeceği için de zaten buna ne kadar hızlı adapte etmeye çalışırsanız kendinize o kadar iyi olur diyelim. Diğer taraftan hafta sonuna geldiğim zaman Güneş İkizler Burcu'na geçiş yapıyor ve bir ay bu burçta kalacak. İkizler Burcu siz Kova burçları adına arkadaşlar aşk, ikili ilişkiler, çocuklarla alakalı olan konular, yatırım, borsa, finans veya hobilerinizi içeren alan. Burası şans eviniz aslında. Güneşin bir ay boyunca bu alanda ilerleyecek olması sizin için çok güzel bir gelişme. En azından hani bu tutulma sonrası işte evde mi değişiklik var, iş mi, kariyer mi falan diye böyle bir korku veya endişeye mahal verebilecek meselelerle mücadele ederken diğer taraftan güneşin sizi rahatlatan, sizin hoşunuza gelebilecek, hayattan zevk aldığınız konuları ifade eden alanınızda ilerleyecek olması aslına bakarsanız hani iyi ki bu kriz gerçekleşmiş ve ben şu anda böyle bir pozisyonun içerisindeyim, oh be rahatladım diyebileceğiniz bir unsuru aslında gösteriyor. Sizin adınıza oldukça şanslı bir dönem olduğunu söyleyebilirim. Bu süre zarfı içerisinde yalnız olanlar güçlü aşklarla karşılaşabilirler. Çocuk sahibi olmayı planlayanlar güzel haberleri alabilir. Çocuğu olanlar çocuklarının eğitimi geleceğiyle alakalı yeni kararlar alabilirler. Bir hobiniz varsa bunu ete kemiğe büründürüp buradan para kazanmanın yollarını belki keşfediyor olabilirsiniz. Her türlü destekleyici etkilerin hani hafta sonu itibariyle bu tutulma sonrasında sizin yanınızda olduğunu bilmenizde fayda var arkadaşlar. Kısaca bu şekilde umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. Tekrar görüşebilmek dileğiyle sevgili Kova burçları.